Oh, boleh, boleh.
Türkiye.
Merhaba.
Wait.
Beautiful. Indonesia. Indonesia.
Merhaba. Mekke'den, dünyanın kalbinden herkese sevgiler, selamlar. Bugün neredeyiz? Bugün Cebelin Nur'dayız. Bu arkamda görmüş olduğunuz müze, belki birçoğunuz gelip görmüşsünüz diyeceksiniz. Ama gerçekten bayağı bir etkisi var yani. Orada.
Tamam.
Hoş geldiniz.
Sağ ol.
Akrabalara el sallayın. Sevdiğim misk, beyaz misk. Miskil Abyad diye geçiyor. O kadar temiz bir kokusu var ki.
الا تقدر بين الزوج فين غادي تمشي يدي معايا.
Mekke'den, dünyanın kalbinden herkese sevgiler, selamlar. Bugün neredeyiz? Bugün Cebelin Nur'dayız. Bu arkamda görmüş olduğunuz müze, belki birçoğunuz gelip görmüşsünüzdür. Bugün hep beraber buraya yapılan yeni tesisi gezeceğiz. Gerçekten her detayı muhteşem oldu. Hazır böyle hacca 10 gün kalmışken sizlere de bu heyecanı yaşatmak istiyorum. Haydi o zaman yeni videomuz başlasın.
Oh, mau foto? Oh, boleh, boleh. Orang Indonesia.
Bak, merhaba Türkiye.
Cantik, cantik. Merhaba.
Wait.
Beautiful. Indonesia. Indonesia.
Yeni grup geldi Türkiye'den. Şimdi soracağım bakalım nerede. Hoş geldiniz. Nereden geliyorsunuz?
Ben sizi tanıyorum.
<laughs> Merhaba.
<laughs> Mücella Hanım.
Evet, nasılsınız?
İyiyiz.
Hangi şehir?
Gaziantep.
Gaziantep'e selamlar.
Takip ediyoruz.
Teşekkür ederiz. Bak Antepli hacıları bulduk. Hoş geldiniz.
Sağ olun.
Demek ki bu grup Antep.
Maşallah, evet.
Antep, Antep.
Kendimi tanıtacaktım ama tanıtamadım. <laughs> Aslında sosyal medyanın güzel yanları, yolda falan gördüklerine Mücella nasılsın kızım falan diyorlar. İlk başlarda çok şaşırıyordum ama artık şaşırmıyorum. Hepinizi çok seviyorum. Hadi gelin en baştan başlayalım. İlk böyle girişte sizi güzel bir alan karşılıyor. İşte abayalar, elbiseler, sonra Arap kokuları, işte dondurmacılar var. Buraya gerçekten büyük bir tesis kuruldu. Tişörtler, yani ihtiyacınız olan her şeyi burada bulabilirsiniz. Aynı zamanda Arabistan'ın yerel kıyafetleri var. Az sonra göstereceğim. Damatların düğünlerde giydiği beyaz o elbise, üzerine giydikleri her şey burada mevcut. Mesela ihramınız yok ya da unuttunuz bir yerde. Hemen bu mağazadan girip ihram alabiliyorsunuz. Bu konuda Arabistan'da marketlerde bile ihram satılıyor. O yüzden çok güzel. Buraya girişe güzel bir karşılama yeri yapmışlar. Evet, çok güzel olmuş.
O kadar büyük ki belli kısım böyle alışveriş yeri. Açık AVM gibi düşünebilirsiniz. İnşallah teşbihte hata olmaz. Onun dışında ara yerlerde kafeler, restoranlar var. Hoş geldin. Evet, en çok şey soruyorlar. Kediler niye bu kadar zayıf diye soruyorlar. Ya gerçekten çok zayıf. Türkiye'deki kedilere göre ya gel. Türkiye'deki kedilere göre gerçekten ben de bunu siz söyledikten sonra fark ettim. Arabistan'daki kediler Türkiye'deki kedilere göre inanılmaz zayıflar. Gelirken buraya bazen yemek getirenler oluyor kedilere, mama falan. Evet, buraya gelirken dedik ki buhur videosunu tam net çekememiştik. Ben de dedim ki merak etme, Arabistan'ın her yeri buhur. Alın size buhur. Gerçekten o kadar güzel kokuyor ki burada her yerde buhur bulabilirsiniz. Şöyle yaptığımda direkt şalımda kalıyor. Bu ne diyeceksiniz? Kömürün üzerine böyle kokular koyuluyor ve muhteşem kokuyor, size anlatamam. Gerçekten ben tam bir buhur aşığıyım. Bir diğer soru, hava serinliyor mu? Arkadaşlar gündüz 47 derece, gece 39 derece. Yani bir 7-8 derece serinliyor evet, ama görmüş olduğunuz gibi şu alanlardan soğuk su fışkırıyor. Arafat'ta da oldukça göreceksiniz bunları. İnanın bir tık rahatlatıyor yine. Güzel düşünülmüş. Burayı bir tık Medine'ye benzetiyorum, Kuba Çarşısı'na. Kuba'ya da çok büyük bir tesis yapıldı. Onun dışında Türk hacıları gördük. En sevdiğim hacılardan birisi de Endonezyalı hacılar. Bayılıyorum. Çok düzenli ve tertipli insanlar. Birçok mağaza açık değil çünkü daha burası yeni bir alan. O yüzden açılmadı. Bu neye benziyor? Yeni Dünya mıydı? Eski Dünya mıydı? Hadi bakalım. Şimdi namaz vakti. Bazı dükkanlar o yüzden de kapalı. Namazdan sonra gezmeye devam ediyoruz. Genelde Arabistan'daki abayaları inanılmaz beğeniyorsunuz. Şimdi sizlere hemen Nurdağı'nda otobüslerin olduğu durağın hemen yanında bir mağaza göstereceğim. Dışarıdan çok güzel görünüyor. Hadi gelin bir de hep beraber içeri bakalım. Tabii ki ben hep işlemeli abayaları seçiyorum. Ama takipçilerim bir tık daha sade modellere bakar mısın diyorlar. Onlara da bakacağım. Ama şöyle genel olarak gezmek istiyorum. Bu sene nakış çok moda. Genelde abayalarda böyle nakış görebilirsiniz. Kumaşlar da gayet kaliteli ve şık duruyor. Burası hep nakışlı modeller. Çok güzel. Şöyle kumaşlara dokunduğunuzda zaten anlıyorsunuz. Çok beğendim bu arada kumaşları. Hemen sade bir model dediğim için sade bir model çıkarttı. Araplara göre bu sade bir model biliyorsun. Zaten Türkçe biliyorlar.
Aa evet, çok sade, dümdüz.
Bu çok güzel. Yani berace ve kapatlı bu yani aynı elbise çok güzel.
Evet. Kapalı burası.
Evet, kapalı evet.
İsterseniz elbise tarzı da çok güzel. Hemen merak edenler için fiyatları da söyleyeyim. Mesela bu 295 riyal şalıyla birlikte.
Evet. Marka bu Karas.
Kumaş inanılmaz kaliteli bu arada.
Bu marka evet.
Çok güzel. Bayıldım. Aa, şuna bakacağım.
Ve bu daha boncuk da var tamam.
Şuna bakacağım. Aa, o da güzel.
Ve bu kiloş yani geniş daha geniş görüyor.
Evet, kiloş modeller de var.
Evet.
Bak bunun da önü kapalı mesela.
Yok kapalı değil bu taşlı evet.
Çıt çıtlı. Çıt çıtlı. Bayıldım. Kumaşlar çok şık. Şöyle ben bir tık çocuk feracelerini de göstereyim. Merak ediyorlar çünkü. Bu sene biliyorsunuz çocuklar alınmadı hacca ama böyle hediye olarak kız çocuklarınıza götürebilirsiniz. Gel bakalım.
Yani hepsi orada var. Yani 1 yaş, 2 yaş, 3 yaş, evet 5 yaş hepsi var yani.
Aa, bir yaş da var. Siz nerelisiniz?
Bana Yemen ama çok seviyorum Türkler.
Aa, Yemenli abi.
Türkiye burada.
Çok güzel.
Çok seviyorum Türkiye.
Türkiye kalbimde diyor. Abi Yemenli ama harika Türkçe konuşuyor. O zaman Elemma Yicu Yişufu.
Evet Allah razı olsun. Tamam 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 göstersin.
Seni bulsunlar.
Tamam Allah razı olsun.
Gelince seni bulsunlar.
Çok şükür. Allah razı olsun canım benim.
Biz de Arapça biliyoruz biraz. <laughs> Baksana çok güzel. Türkler gelince bu Yemenli abi bunun. Adınız ne?
Bana Halit.
Aa, oğlumun adı.
Bana Halit. Hoş geldin her zaman arkadaşlar.
Halit. İsim Veledi.
Maşallah. En güzel.
Evet.
O zaman sana alın bana.
Evet. Ay çok güzel modeller var. Çok güzel değil mi? Bayıldım. Aa, şu da harika.
Ve o taraf.
Çok güzel.
Ve o taraf marka en güzel bu evet.
He, evet, evet. Çok güzel. Renkli abayalar da var.
Bu model 4 renk var.
Evet.
Yani lacivert var ve siyah var ve bej var ve bu renk var.
Çok güzel maşallah Türkçe konuşuyor. Dört rengi var.
<clears throat> Evet ve başka yani ve bu kobra yani. Sen biliyorum kobra Türk gibi evet.
Kupra kumaşı. Evet evet. Aa bak kupra.
Çok güzel yani.
Evet, çok şık.
Bu kobra ve bu karamel. En güzel bu daha iyi.
Bunun adı ne bu kumaşın?
Karamel.
Kremelmiş. Aa bak. Çok dökümlü duruyor.
Çok güzel.
Hatta önünü kapatıp elbise olarak da kullanabilirsiniz. Çok şık.
Evet.
Bayıldım buna.
Çok güzel gerçekten.
Evet, deneme yok.
Dene var, ağır var.
Aa, eskiden Arabistan'da denemek yasaktı ama şimdi abayanızın üstüne deneyebiliyorsunuz.
Olur olur yapıyor. Hepsi yapıyor. Sadece Türkler müşteri yani.
Evet. Çok güzel olmamış mı? Bak krem rengi de var. Genelde fiyatlar 200, 300 o civarda.
Sen neresin Türkiye? Neredesin Türkiye sana?
Gaziantep'in devamı galiba.
Nerede çıkıyor burada?
Antep mi?
Evet.
Düz gideceksiniz, sizinkiler orada.
Tamam.
Hoş geldiniz.
Sağ ol.
Akrabalara el sallayın.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hello sehla.
Hoş geldiniz Gaziantep.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Gaziantep.
Adınız neydi?
Adım Servet Gökbakan.
Evet, Servet abiyi bulduk hacda. Hoş geldiniz.
Evet, hoş bulduk efendim.
Daha önce gelmiş miydiniz Umre'ye?
İlk kez geliyorum.
Maşallah. Rabbim kabul etsin.
Evet. Amin. Allah seni.
Akrabalara ne demek istersiniz?
Akrabalara selamlar dilerim. Rabbim buraya gelmek nasip etsin.
Amin. Amin.
Burası çok güzel, kutsal bir yerdir.
Amin. Allah'a emanet olun.
Allah razı olsun size. Teşekkür ederim.
Dur. Evet, Arabistan'da bildiğiniz üzere namaz vakitlerinde bazı dükkanlar kapanıyor. Eskiden zorunluydu çünkü din polisleri geziyordu. Şu anda zorunlu değil ama genel olarak kapatıyorlar. Yani bir 10 dakika hem onlara hem kendilerine iyi geliyor. Namaz bitti, şimdi yeni açıyorlar. Burası eczane. Görmüş olduğunuz gibi burada Türkiye'deki ilaçların muadilleri var. Aynılarını bulamazsınız. Yine siz gelirken kendi ilaçlarınızı getirin ama ekstra bir şey lazım olursa otobüs zaten buraya geziye geliyor. Buradan yine krem ya da herhangi bir eczaneyle ilgili bir şey bulabilirsiniz. Bir de en çok gelen sorulardan bir tanesi bu yürüyen tekerlekli sandalyeler. Orada kiralayabilir miyiz diyorsunuz. Kiralayamazsınız bu alanlarda ama mesela bu Nahdi yazan yerlerden satın alabilirsiniz. Fiyatları 200-250 riyal civarı. O da 2000 TL, 2500 TL falan yapıyor. Tabii kur yükselmediyse bu videoyu izlediğiniz tarihe göre Google'dan bakabilirsiniz. Onun dışında böyle burger yerleri var, fast food yerleri, dondurmacılar var. Hemen burada bir kafe var. Şimdi yukarıda yeni açılan tam böyle Arap konseptinde bir kafe var. Oraya götüreceğim. Beni tanıyanlar çok iyi bilirler. Ben her misafirime muhakkak Arap kahvesi denetiyorum. Bazıları seviyor, bazıları çok ağır diyor. Bilmiyorum siz denediniz mi, aşağıya yorumlara yazın. Ama ben çok seviyorum. Özellikle böyle mideyi rahatlatıyor içindeki baharatlardan dolayı. Sindirimi kolaylaştırıyor. Bugün de Nur Dağı'ndayız. Hep beraber Arap kahvesi deneyeceğiz. Gel. Evet, Nur Dağı'na nasıl çıkılıyor? Arkada yeni yol yapıldı. Eski yol gerçekten çok tehlikeliydi. Yani şu an bize özel yol yapıldı. Biz geçenlerde arkadaşımla çıkmıştık. Hatta YouTube'da aşağıdaki videolarımda bulabilirsiniz. İnanılmaz büyük, yaklaşık 1,5-2 saat sürebiliyor. Ve oradaki alanlar da çok kısıtlı. O yüzden muhakkak yanınıza rahat bir ayakkabı almanızı tavsiye ediyorum. Tabii ki Rabbim önce nasip etsin. Gerisi kolay. Gana, Gana. Aa, okey. Ganalı hacılar. Bay bay yap. Bay bay yap. Şimdi çek.
Türkler içeri girdi. Az sonra hediye dağıtımı olacak Türkler için. Biz de Türkleri çekeceğiz. Hadi bakalım. Bak bir şey söyleyeyim mi size? Şu an bunun ne gibi bir etkisi olur diyeceksiniz. Ama gerçekten bayağı bir etkisi var yani. 40 derecede insan şunun kıymetini anlıyor. <laughs> Burada da hemen oranın yanında böyle hediyelikler satılıyor. Müzenin yanında. Acveler, ikramlar satılıyor. Çok iyi değil mi? 45 riyal burada. İkram. Böyle seccadeler falan satılıyor. Çocuk seccadeleri var. Yeşil halı'nın aynısı çocuk seccadesi. Bak kuba. Güzel. Oda kokusu. Yine kubayı buldum ben. Çok güzel. Başarılı. Az önce gösterdiğim buhur bu şekilde oluyor ve gramla satılıyor arkadaşlar. 100.000 riyale de var. Yani 1 milyona da var. Kilosu 1 milyon olan. Ondan ancak şu kadar alabilirsiniz. Ve bu Araplarda gerçekten çok çok önemli bir şey. Adet diyeyim yani. Buhur çok önemli Araplarda. Böyle hediyelikler. Ay çok güzel. Bayıldım. Şöyle Kabe kapısı var. 1000 TL. Türkiye'den geliyor arkadaşlar. Genelde bu tarz ürünler Türkiye'den geliyor. Şöyle termoslar var Hira'ya özel. Mesela buradan hediyelik olarak alabilirsiniz. İki tanesi 100 riyal. Bir tanesi 500'e geliyor. İçi de çelik. Bu şekilde termoslar var. Şu da güzelmiş. Evet, bakalım. Burada böyle Mekke'den hatıra kupalar var. Yine Hira'ya özel kupalar var. Çok güzel bir yer yapmışlar. Hediye olarak alabilirsiniz. Bunlar 400 TL'ye geliyor. Bu termoslar 35 riyal. Böyle güzel. Bunlar misk. Türklerin en sevdiği misk, beyaz misk. Miskil Abyad diye geçiyor. O kadar temiz bir kokusu var ki. Bakayım başka ne denesem. Şunu deneyeyim. Aa, bu da çok güzel. Zemzem var. Zemzem deneyelim.
Arabistan eşittir koku demek. Gerçekten Arabistan'da her yerde ya parfüm sıkıyorlar ya da misk veriyorlar. Çok güzel kokuyor. Misafirlerimizi bekliyoruz. Beklerken de karak çayı denemek istedik kahve yerine. Bu da yine böyle Arap kahvesine benziyor. Bol baharatlı, sütlü bir çay. Eğer Arabistan'a gelirseniz muhakkak karak çayını denemenizi tavsiye ederim. Ve hemen Diyanet'ten görevli hocamız, hoş geldiniz. Nereden geliyorsunuz?
Hoş bulduk. Teşekkürler. Ben Mersin'den geliyorum. Akdeniz Vaizi.
Mersin'e selamlar.
Teşekkür ederiz.
Nasıl geçiyor hocam?
Güzel geçiyor. Bugün basın mensuplarıyla bir gezimiz vardı.
Merhaba, hoş geldiniz. Nasılsınız? Çok güzel.
Güzel geçti. Bayağı faydalandık. Müzeleri gezdik.
Bütün grup Mersin galiba.
Basın grubu var burada.
Aa evet, siz basın grubuyla.
Ben de onlara tercümanlık yapıyorum, yardımcı oluyorum.
Aa maşallah, çok güzel. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkürler. Diyorum.
Tamam hocam. Şimdi hediyeler dağıtılacak.
Hangi bilgiye ihtiyacınız varsa biz sizin hizmetinizdeyiz diyor.
اسمي واسم زملائي نشكر الهيئة الملكية مكة المكرمة المشاعر المقدس على ما قدموه من جهود تذكر فتشكر في جميع الجولات التي قمنا فيها، بدءا من يوم البارح من تنظيم وترتيب.
Dünden bugüne kadar yapmış olduğu bu geziler genel basın yayın kuruluna teşekkür etmek gerekir.
نشكرهم جزيل الشكر على ما قدموه، وهذا العمل صراحة يذكر فيذكر لهم، وجزاهم الله كل خير على ذلك.
Onlara çok teşekkür ediyoruz. Böyle bir bizi değerlendirmesi yaptılar. Ve
فعندنا الآن توزيع لكم هدايا تذكارية بسيطة مقدمة من الهيئة العامة لتنظيم الإعلام لكم، وبعدها نأخذ صورة جماعية.
nahnu neşkur. Hatıra hediyesi verecekler. Yani karınca kararınca. Daha sonra da fotoğraf çekileceğiz topluca. Entum tusellimun. Entum tusellimun. Onları teslim ediyorlar.
عباس يلا يلا معنا عباس.
Abbas.
Evet, İstanbullu hacılarımızı buldum hemen burada. Ben burada yaşıyorum. Evet, Türk'üm. <laughs> Evet, hoş geldiniz. Evet, hac izniniz var ama değil mi? Tabii canım.
Sizin için diyor. Siz giremiyorsunuz.
Ha evet, ben giremiyordum. Artık benim de iznim var. O 2,5 milyon izlenen videoyu herkes <laughs> görmüş tabii ki. İlerleyemiyoruz. Tanıtamıyorum kendimi.
Çocuklarla mı geziyordunuz siz ya? Öyle mi görmüştük? Başka bir.
Çocuklar da çıkıyor evet bazı videolarda. Bazı videolarda da tek çekim yapıyoruz. Bugün de Nurdağı'nı falan çekiyoruz.
حياكم الله نورتونا وشرفتونا. يا أهلا وسهلا، حياكم الله، نورتونا. أهلا وسهلا، حياكم الله. Thank you so much. Thank you very much. Thank you. إن شاء الله على خير. Thank you so much. Thank you. Thank you so much. Thank you.
Şöyle zemzem verdiler. Bu da senin.
Teşekkür ederim.
Mekke'de her yerde zemzem dağıtıyorlar. Sen de git. Sen de git. Ben de sana. Sen de git. Git.
Ben de mi gideyim?
Git git. Git al al al.
Biz yaptığımız işi anlatamıyoruz.
Buyurun siz de alabilirsiniz. Hocam.
الإعلاميين خلاص؟
يلا يلا خلاص خلاص ياسر ياسر. والله تأخرنا مرة. الإضاءة كيف؟
في إضاءة.
ياسر. الإضاءة كيف؟
Videomuzu izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Arkamda Mekke otobüsleriyle videomuzu kapatıyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.